Hepinize görüşmek daha büyük bir köpek balığıyla oynayacağız. Evet, bugün daha büyük bir köpek balığıyla oynayacağız. 3 dakika olacak en fazla ama yine de belleğim dolu diye 3 dakika çekerim ama yine de bu süre de bana yeter. Umarım size de yetecektir. Daha büyük bir köpek balığıyla oynayacağız bununla. Yine cimrilik yaptım birazcık. Hem hile ya. Benim çok ağır köpek balıklarına ihtiyacım yok. En büyük köpek balıklarına ihtiyacım var. Benim Sharknarok gibi mesela. Onun da videosunu çekeceğim yakında. Gibi gibi, tamamdır. Göm göm göm. Göm abi. Şimdi ne olacak? Ye. Ye ye ye. Abicim. Patlattırdık. Döktürdük oradan. Döktürdük. Abi sokulduk yine. Sokulduk. Abi vatozları yiyebiliyoruz bu arada. Öldür şunu. Tamamdır. Öldürdüm. Bu oyunun grafiklerine aldandım. Oyunun grafikleri daha da iyi ama yine de. Abi ısırma ısırma, Allah'ını seviyorsun. Isırma ısırma. Isırma. Isır. Tek attı. Gatlara bak. Gatlara bak. Ye şunu lan. Bunda çok büyük bir özelliği yok. Şey gibi. O küçücük ahtapotlar nasıl dayak yedim ki ben? Vurma. Allah'ını seviyorsan vurma. Böyle yerim seni. Şöyle yiyoruz. Resi köpek balıklarını ve cam gözleri yiyebiliyoruz ama oyunda doğal cam göz yok. Ve de şeyleri yiyemiyoruz. Bakın. Uyarı veriyor. Yiyemiyoruz çekişleri. Bakın, daha büyük köpek balığı gerektir diyor. Yani o çekişlerin de videosunu çekince yediğimi göreceksiniz. Daha ilk çağ köpek balıklarının böyle harika bir özelliği yok. Bu video da pek kısa sürecek. Aa, tek attı. Şerefsiz ışınlandı az önce. Şerefsiz. Şunu da yedik. Tamamdır. Sesim kısık geliyor mu bu arada? Bilmiyorum hiçbir şey. Uçabiliyoruz bu havalandırmada bu arada. Bu bütün köpek balıkları için geçerli. Uçabiliyoruz. Abi dur dur. Kesildik. Ton balığı gibi öldük. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Video bu kadar. Görüşmek üzere. Hadi ben çıkıyorum.